Selamlar dostlar, ben Raşit, yepyeni bir Serious Sam Siberian Mayhem oyununda sizlerle birlikteyiz. Galiba finale doğru gidiyoruz, belki de final bölümü olabilir, bilmiyorum. Ee, hatırlarsanız bir önceki bölümümüzde, yani suç ve ceza bölümünü iki parta bölmüştük. Bu da son parti olacak. Bakalım Sam'in başına neler gelecek. Hadi hep beraber birlikte bakalım maceralarına. Evet, suç ve cezanın son bölümüne geldik.
That bastard's gonna pay for this.
Bir önceki bölümde e, ne olmuştu? Şey, hatırladım. Arkadaşımızı ikiye bölmüşlerdi. Evet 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 arkadaşımızı ikiye bölmüşlerdi.
So did I, but I guess that was wishful thinking. You guys okay?
Şimdi bir dakika.
We're fine.
Şu... Lan siz kimsiniz?
Not sure we can climb over that mess, though.
Is there another way to the dam?
Yes, we're actually closer to it than you.
Şunu halledeyim ya, şu.
You'll have to make a little
Hayır ya, hepsi gelsin de siz gelmeyin ama ya.
All right. Stay there. Find a place to lay low. I'll make my way alone this time.
Yeah.
Sizden nefret ediyorum. Dünyalardan tiksiniyorum.
Think about your team, man.
İyi, ben böyle patır patır şey
We're fine. And we're ready to kick some ass for Ivan.
Ama sen de oradan tatsızlık çık. Aş, ağır ol.
I'll see you at the dam, Sam.
Ben böyle hallederim ya. Hepsi buradan gelirse. Güzel, güzel, nice. Hayır bak, bunlar gelmesin işte. Bu Allah'ın belaları gelmesin. Bir sizden nefret ediyorum, bir de siz, siz aptallardan. Neredesiniz? Bak kaçırdım, arkaya kaçırdım. Arkaya adam kaçırdım. Offside hocam. Şimdi bunlara odaklanalım öncelikle. Mermim bitti ki. Mermim bitti ki. Ya çocuklar bağırmayın. Çocuklar bir bağırmayın. Tamam. Şimdi sadece siz kaldınız değil mi? Son sen kaldın. Neredesin? Hoşça kal kardeşim. Sen ne geziyorsun ya? Biz senin cenazene gelmedik mi? Lan öl. Bitti mi? Bitti mi? Bitti. Nice boy. Buraya atlayabiliyor muyuz? Neden atlayamıyoruz? Neden atlayam... Ayak sesi geliyor. Kim o oğlum? Kim? Bir dakika ya. Bir dakika. Neyi almam gerekiyor benim? Bum. İkili birle. Çipet pet pet. Cibili cibili şak şak şak. Bum be. Oğlum siz ne geziyorsunuz ya?
Bunlara ne ikili atıyorsa. Aa, öldüler. Bum. Ha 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 ha. Aptallar. Fucking. Bir şeyler geliyor. Bir şeyler patlıyor yine. Şunu alalım. Bunun mermisi altı yüz elli kaldı ya. Çok fazla yok. Şimdi bunu al, bunu al. Şu canı bak. Canı unutuyoruz. Unutturmayın bana. Okey. Yes sir.
Igor, can you hear me?
Igor, beni duyabiliyor musun?
Guys? Damn, looks like they turned the radio.
Sanırım ters kaldı. Oo. Hayır, hayır. Bundan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Tiksiniyorum. Dünya... Şa... Aa! Arkaya kaçtı. Bak yine arkaya adam kaçırdık sizin yüzünüzden. Çocuklar hayır. Temiz. Tem temiz. Kızarmıyorlar. Abi hangi biriyle uğraşayım ya? Bak. Bir dakika. Tek mermiye dön. Bum. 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 No scope mu yapayım illa size? Yeah, bittiniz mi? Bir tane orada var, gördüm. Ulan ne, ne ince gördüm be. Burada bir şey var mı? Bana gelmiyor değil mi? Nice. Şunları da almam lazım. Bu mermilere ihtiyacım var çünkü. Lan kayıyor. Geniş. No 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 lan kayıyor lan. Aynen kardeşim. Ee, bir tanesine şunu alalım. O ne? Merhaba, hoş geldin, hoş geldin. Aa. Sen ölmedin mi ya? Biz senin cenazene geldik. Aha. Oğlum az önce ben geldim oradan. Sizden nefret ediyorum. Hepinizden tiksiniyorum. Ay ne güzel zıplattın lan. Bir daha yapsana. Aa, bomba bomba bomba. Kaç. Tamam mı? Nerede başka? Ne haber lan?
Galiba tamam. Ay. Bak şimdi kanka şuna. O açılmayacak mı? Şura açılır mı artık? Nerede o, nerede? Geber pislik.
Eat this. Now, about that dam.
Uzaylı fetişi mi? O ne demek? Neredesin? Seni de bir halledelim. İşimiz gücümüz var bak, uğraştırma beni. Kızarmış tavuk seni. Hadi bakalım. Benim dostlarım nerede lan? Dostlarımı getirin bana. Allah Allah. Geliyorum Igor. Geliyorum kardeşim.
Fuck you!
Fuck mı you? Ben bizi ben ben istemedikçe ölmem. Igor geldim bebeğim. No no no, ben dostum asla yarı yolda bırakmam. Hayır. Bırakabilirim bazen. Bazen bırakabilirim. Ee, ne oldu? Öldü mü herkes? Bitti. Bebeğim. Hayır, onu ikiye bölmek yok. Sen adamsın. Öldün mü? Yalnız şurasındaki jilet var ya, beni bitiriyor.
My temper is explosive!
Ha, patlamadı. Ha. Igor, ruhun şad olsun kardeşim.
This is the end, Stone. No more second chances.
Sonun geldi son. Artık ikinci şansın yok. Ha ha.
Tried to help you understand what's in your own best interest, but I guess you're just too much of a fanatic.
Görürsün sen şimdi. Sen şimdi görürsün.
Live like a traitor, die like a traitor.
Hain gibi yaşarsan hain gibi ölürsün seni Brand köpeği. Bu ya, bu silah ne? Bir dakika. Neredesin? Bir dakika.
This is how the world
Seni kızarmış tavuğa çevireceğim. Ateşli adama ateşle karşılık veriyoruz ama bir şeye yarıyor.
Don't tell me what I can't do.
Yo, çok çok da güzel işe yarıyor.
ends. You rot in prison like the coward you are.
Bunu son mermisine kadar kullanacağım.
Should have thrown you out an airlock.
Ananı araba atar. Ne bileyim insan araba atmayan da ne bileyim ya.
Give up, Stone. You know this war can't be won.
You give up first.
Seni içinden geçeceğim Stone. Gel buraya. Aa, hava karardı.
Geber köpek. Hı ha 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 ha.
Keep getting uglier, huh?
Çirkinleş. Ne oldu? Nasıl canı fullendi bunun? Nasıl yani? Çok saçma. Annenin mermi bitti.
You think you're the beast of the apocalypse.
Ne yapacak?
You're just an asshole with a magic wand.
Neredesin? Ama bununla ömür geçmez, bir dakika. Bir bunu. Bir de top.
I'm gonna tear you a brand new asshole. But I guess that pleonastic brand and asshole are the same thing.
Yepyeni göt. Yepyeni göt deliği neysem ya. Ney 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 yok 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 çocuklar, yok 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 yok. Bak bizim sizinle seninle bir derdim yok. Tanrı bizim almamızı istiyor.
This can't be happening.
Bu olamaz. Ben tüm doğru seçimleri yapmıştım.
I made all the right choices.
Ben son insanım.
I am the last human!
All the right choices, huh? That's funny.
Komikmiş.
I spent a lot of time thinking about what turned you into a traitor.
Ha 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 ha. Seni bir haine dönüşlerin ne olduğunu epey düşündüm. Bu nasıl insan oğlum?
Was it fear?
Sen nasıl insansın ya?
Delusion? Greed? You know what I realized, Howard?
Neyi fark ettim biliyor musun Ahmet? Üç çifteyi ağzına ye bakayım.
You're a fucking idiot.
Ama çok saçma değil mi? Sen o kadar top tüfekle saldır.
That felt really good.
Bir çift eliyle adamı öldür. Sen bu. O ne? Bir, olmaz, bir tane daha düşman gelmesin. No no.
Huh?
Ha?
Hey, Sam!
Hey bebeğim.
Who are you?
Ben de Sam.
I'm you from the future. It's complicated. Just roll with it. Eh, it's not the weirdest thing that's happened this week. All right, listen up. I know it's really cool that you killed Brand, but this timeline does not end well.
Yalnız Sam çok karizma olmamış bu sakallar. Kulağında da şey var ha.
Believe me, I've seen every variation.
AirPods var. AirPods tabi o zamanlar daha da gelişmiş.
I shot Napoleon, like you said, but the future is still the same.
Söylediğin şekilde Napolyon o zaman gelecek değişmiyordu. Aa geçmişte.
Yeah, I figured as much. Honestly, I just wanted someone to shoot that little twerp. Anyway, Sam, Olga, I've got a mission for you.
Ne görevi lan?
Now, back in thirteen fifty-two B C, the Pharaoh Akhenaten has just discovered a buried Syrian ship.
Milattan önce bin üç yüz elli iki yılında Firavun Akhenaton gömülü Sirius gemisi bulmuş. Sonraki oyun. Sen yılan. Sen sen. Aga be. Aga be. Bitti. Gerçekten bitti. Şehrin haline bak, ne hale getirdik ya. Daha doğrusu biz getirmedik kardeşim.
Düşmanları öldürürken eğitim zayiatı diyelim. Her neyse arkadaşlar, herhalde bunun sonunda bir şey yok. Bu oyunumuzun da sonuna geldik. Finalini yaptık. Dediği gibi muhtemelen bin üç yüzlü yıllarda Mısır mı dedi, Firavun dedi. Muhtemelen bir sonraki oyunda o olacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Sam Rusya'yı bu kez kurtardı. Rusya'yı fethetti. En büyük düşmanımız Brand'i öldürdük. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.